Arkadaşlar, herkese merhabalar. Yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda Emirhan Köyü'ne yaptığım tatlı su alma yolculuğu, doğa ve yamaç yürüyüşümüzü anlatan bir video hazırladım. Videoyu sonuna kadar izlemenizi, videoya like atmayı, yorum yapmayı, kanalımıza da abone olmayı lütfen unutmayın. Bugün yine doğayla iç içe, sade ama huzur dolu bir gün yaşadım. Rotam bu sefer Emirhan Köyü'ydü. Sessizliğin, doğallığın ve taptaze dağ suyunun adresi. Sabah erkenden yola çıktım. Hava ne sıcak ne soğuktu, tam kıvamında. Güneş yavaş yavaş dağların arkasından yüzünü göstermeye başlıyordu. Hedefim belli. Emirhan Köyü'nden o meşhur kaynak suyunu almak. Tatlı su dedikleri bu olsa gerek. Hem tadı güzel, hem içimi hafif, hem de yıllardır buradan içen herkesin memnun olduğu bir su. Yanıma 8 bidon aldım. Arabamın bagajını hazırladım ve köy yoluna girdim. Yol virajlıydı ama o kadar güzel manzaralar eşlik etti ki bana insan sıkılmıyor. Doğanın her rengi burada sanki daha canlı. Kuş sesleri, ağaçların hışırtısı, uzaktan gelen köpek havlamaları. Köye vardığımda ilk işim su kaynağına gitmek oldu. Tertemiz, pırıl pırıl bir çeşme. Etrafı taşla çevrilmiş. İnsan eli değmiş ama doğallığı bozulmamış. Bidonları sırayla çeşmeye dizdim ve su dolana kadar çevreyi izledim. Sular dolarken aklımdan geçirdim. Madem buraya kadar geldim, bu doğayı da kaçırmak olmaz.
O arada kısa kısa çekimler yapmaya başladım. Önce çeşmenin başında, sonra yamaç ve doğa içinde bidonlar doldu. Hepsini arabaya taşıdım, yerleştirdim. Ama içimde bir his vardı. Bu kadar gelmişken köyün yukarısına, şu yamaçlara da bir çıkayım, dedim kendi kendime. Arabanın anahtarını cebime koydum, başladım tırmanmaya. İlk başta yokuş biraz zorlasa da manzara ilerledikçe yorgunluğu unutturuyor. Patika bir yol, iki yanımda yabani otlar, kekik kokusu rüzgarla karışıp burnuma kadar geliyor. Arada durup şöyle etrafa baktım. Köy karşı tepeden o kadar güzel gözüküyor ki. Kiremit ve saclı çatılar, küçük küçük tarlalar, aralarda birkaç tane eski ahşap ev. Hepsi geçmişin izlerini taşıyor. Her adımda yeni bir şey keşfediyorum. Biraz daha yürüdüm. Karşıma ufak bir akarsu çıktı. Belli ki kışın daha coşkulu akıyor ama şimdi de yeterince canlı. Üzerine taşlar dizmişler karşıya geçmek için. Kim dizdi bilmiyorum ama güzel bir işçilik var. Ben de o taşlardan geçerken kaymamaya dikkat ederek yavaşça ilerledim. Akarsunun kenarında biraz durdum. Su sesi insanı rahatlatıyor. Sanki doğa diyor ki, dur biraz. Sadece dinle. Ben de öyle yaptım. Bu sırada birkaç dakikalık video çektim. Yoluma devam ettim. Dağlar yavaş yavaş yükseliyor. Her tepeyi aştıkça yeni bir manzara çıkıyor karşıma. Bazen uzaktan keçi sesleri geliyor, bazen hiçbir ses olmuyor. Sessizlik içinde sadece rüzgarın uğultusu. Bir ara bir tepenin üzerine çıktım. Ve sadece seyrettim. Karşımda uçsuz bucaksız bir doğa. İnsan bu gibi yerlerde kendini daha çok hissediyor. Her şeyden uzak, her şeyden özgür. Köy, aşağıda minik bir tablo gibi duruyor. Bacalardan hafif dumanlar yükseliyor. İnsanlar işine gücüne gitmiş belli. Doğa burada sadece bir fon değil, hayatın kendisi. Arkadaşlar, tatlı suyuyla meşhur Sivas Emirhan Köyü'nün tarihinden bahsetmeden geçmeyeceğim. Bu güzelliklere bir katkımız olsun. Köyün tarihini anlatımımdan sonra kaldığım yerden devam edeceğim.
Köyün tarihi çok eskilere dayanıyor. Hemen hemen 400 yıla dayanan bir geçmişi var. Köyün isminin dağın eteğinde bulunan Emirhan Baba Türbesi'nden aldığı söyleniyor. Emirhan Köyü'nün dağ yamaçlarında eski köy dedikleri yerde yerleşim yerleri varmış. Ve şartlar gereği şimdiki hali Irmaküstü Mezrası dedikleri yeni yerleşim yeri olan buraya taşınmışlar. Buraya taşınmalarının amacı, o zamanki kış şartları ve birleşik düzen nedeniyle ahır, ev ve samanlık hepsi bir aradaymış. Emirhan Köyü Sivas Divriği yolu üzerinde bulunuyor. Sivas İşhan yolundan Emirhan Köyü'ne ve Divriği, Hafik ve Zara ilçesine rahatlıkla gidebilirsiniz. Emirhan Köyü yakınlarında yer alan ve Yukarı Kızılırmak Jeoparkı'nın önemli doğal sit alanlarından biri olan 1780 rakımlı Emirhan Kayalıkları, eşsiz güzellikleriyle doğa tutkunlarının ilgisini çekiyor. Emirhan Kayalıkları, şehrin yoğun koşturmacasından uzaklaşmak, serin havada, doğayla baş başa vakit geçirmek isteyenlere alternatifler sunuyor. Kayalıkları ziyaret eden doğa tutkunları, sarp kayalıklar arasında yürüyüş, tırmanma ve fotoğraf safariye katılabiliyor. Küçük şelaleleri, dağ keçilerini, kaya içerisine oyularak yapılmış gözlem kulesini ve kayalıklar üzerine yapılan yapım tarihi belli olmayan manastır kalıntılarını gözleyebiliyor. Yaklaşık 25-30 milyon yıl önce yatay olarak çökelmiş yapının tektonik hareketlerle dikleşmesiyle oluşmuş kayalıklar ülkemizin önemli doğal güzelliklerinden biri olarak gösteriliyor. Kayaların şekli bile farklı. Sanki doğa burayı el değmeden yontmuş gibi duruyor. Bir süre durup bu güzellikleri sadece seyrettim. Rüzgar uğulduyor, manzara yukarıdan her şeyi ayaklarının altına seriyor. Bu kadar yükseklikteki kayalıklar coğrafi yapısıyla gerçekten çok etkileyici ve büyüleyici. Kayaların arasında yankılanan sessizlik bile insanı düşündürüyor. Buranın manevi bir havası var. Gerçekten de insan burada başka bir boyuttaymış gibi hissediyor kendisini.
Emirhan Köyü'ne tatlı su almaya gelirseniz mutlaka Emirhan Kayalıklarını ve dağ yamacındaki eski Emirhan Köyü'nü de gezmenizi özellikle tavsiye ederim. Şimdiki yeni Emirhan Köyü'nün manzarası da çok harika ve mükemmel. Tatlı suyuyla meşhur Sivas Emirhan Köyü'nün tarihinden bahsettikten sonra videoya kaldığımız yerden anlatıma devam ediyorum. Bu yürüyüş sırasında kamera hep açıktı. Her gördüğüm güzelliği kaydettim. Ağaçların yapraklarını, uzaktan görünen dağların zirvesini, bazen önüme çıkan yabani bir çiçeği, hatta bir yerde küçük bir sincap bile gördüm. Ama o kadar hızlı kaçtı ki kadraja bile girmedi. Yaklaşık 30 dakika boyunca yürüdüm. Ama zaman nasıl geçti anlamadım. Doğa yürüyüşlerinde en güzel şey bu bence. Saatin önemi kalmıyor. Adımların seni nereye götürürse. Dönüş yolunda aynı taşlardan bir daha geçtim. Bu sefer suya biraz daha yakından baktım. Işık suyun üzerine vuruyordu, taşların arasından sanki altın parıltıları gibi yansımalar oluyordu. Arabaya bindim ama bir süre hemen hareket etmedim. Camdan dışarıya bakıp bir kahve termosunu açıp yudumladım. Bir günün özeti gibi oldu bu yürüyüş. Bazen bir yere gitmek için değil, bir şey almak için değil, sadece doğayla buluşmak için yola çıkmak gerek. Su bahaneydi. Doğa gerçek hedefti. Bu videoda görüntüler çok şey anlatıyor. Sessizlik içinde akan bir suyun sesi, uzaktan görünen bir köy çatısı, ayak seslerinin eşlik ettiği bir patika. Bu yolculuk bana bir kez daha hatırlattı. Doğa en güzel anlatıdır. Sadece izlemeyi bilirseniz size çok şey söyler. Eğer bu görüntüleri izliyorsanız size de bir parça huzur ve doğa sevgisi geçmesini dilerim. Bir gün belki siz de Emirhan Köyü'nün yamaçlarında yürür, taşlar üzerinde akarsuyu geçer, aynı manzaraya bakarsınız. Ben tekrar gideceğim. Hem su için hem de ruhumu dinlendirmek için. Arkadaşlar, Emirhan Köyü'ne yaptığım tatlı su alma yolculuğu, doğa ve yamaç yürüyüşümüzü anlatan bir video sunmak istedim. Umarım faydalı bir bilgi olmuştur. Hala kanalıma abone değilseniz, abone olmanızı ve videoyu beğenmenizi bekliyorum. Yorum yapmayı da unutmayın. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.